Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin devamı geldi. İkinci bölümdeyiz şu an. Ve evet, bakalım en son Fas'ı ve ve evet en son Mısır'ı devirmiştik ve Yunanistan'ı. Ve Fas'ın da bir tane küçücük toprağı kalmıştı. Oraları da fethetmiştik. Ve şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ama doğru, şu an Fas'la barış yapmıştık gibime geliyor geçen bölümde. Hmm. Ve evet arkadaşlar, Fas'a savaş ilan ettik. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bütün ordumla ve evet Fas'ı saf dışı bıraktık. Aa, ama durun, aslında daha İtalya tarafında varmış. Ama oraya nasıl geçeceğiz? O zaman Polonya ile ittifak kuralım. Bakalım ne diyor? Polonya ittifakı girdi. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi buradan asker atayıp önce Polonya toprakları ve derken Irak bize savaş açtı. Önce şuraya saldıracağım. Evet, Irak çok çok güçlü bir şekilde saldırıyor. Ama şimdi sıra bizde arkadaşlar. Önce şura ve şimdi de şuraya bir saldırı gerçekleştireceğiz. Yine önce bura. Ve ondan sonra şimdi ben burayı aldıktan hemen sonra inşallah kazanacağız. Ve evet, Irak'ı neredeyse saf dışı bıraktık.
Merhaba.
Az kaldı. Ve evet arkadaşlar, neredeyse Irak'ı saf dışı bırakacağız. Ve hemen bütün askerlerimi yığdım Irak'a.
Ve evet, Irak'ı Irak'ın sonunu getirdik. Ve evet, biz yokken ittifakımız olan Polonya'da İtalya'yı fethetmiş. Evet, fethetmiş gördüğünüz gibi. Evet, bu bizim için çok güzel bir haber. Evet, Polonya boş durmadan bir sürü yere de saldırmış. O zaman biz bu sefer İspanya savaş ana. Evet arkadaşlar, nedense İspanya ile savaştaymışız. Bütün ordumu şuraya yığacağım. Ve evet, şimdi İspanya'ya saldırıyoruz. Ve evet, İspanya'nın da sonunu getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük bu kadardı. Abone olup bildirimleri açıp beğenip yorum yapmayı unutmayınız.